Arkadaşlar, bugün sizlere Redstone dersleri serimizden köylü farmını göstereceğiz. İlk başta köylü farmı istemişsiniz. Köylü farmını XP farmı olarak da kullanabilirsiniz ama temeli köylü, onu söyleyeyim. Yani XP olarak da şunu diyorum, gelen yavru köylüleri kesersiniz o anlamda. Yani ben şimdi güzel bir kılıç yaptım hızlıca keseyim diye. Bu arada texture pack'i paylaşmamı istiyorsanız nereden yükleyebileceğinizi ve adını söyleyebilirim. Çünkü adamlar da boşuna yapmamış yani texture pack'i. Ücretsiz bir texture pack. Gidip eğer beğenirseniz gidip söylediğim yerden alabilirsiniz texture pack'i. Beleş bir şekilde. Öncelikle şu aşağı kısma başlıyorum. Orası XP kasmak için güzel bir yer yapmaya çalıştım. Şimdi ilk yapmamız gereken şey 4'e 4'lük bir alan açmak. Ve bu arada sadece çiftçi köylü ve ekmekle oluyor çiftleştirme olayı. 4 dörtlük alanı açtık. Ondan sonra bir köşeye su koyuyoruz. Ondan sonra suyu koyduğumuzun bir üstüne herhangi bir blok, iki yanına tuzak kapısı herhangi bir şekilde. O bloğun üzerine çiftçi köylü ki çiftçi olmak zorunda. İşlerini kaybetmesinler diye bunlardan, yani neydi bunun adı? Kompostör muydu? Öyle bir şeydi. İngilizcesini tam hatırlamıyorum da Türkçesini de tam hatırlamıyorum. Yani bundan işte üzerine bir tıklayıp kemik tozu yapıyoruz ya, ondan. Sonra buraya tuzak kapısını keyfi yani koydum güzel duruyor diye. Onun hiç alakası yok. Hatta yani. Neyse, neyse. Ondan sonra bakın burası en üst katmanı. Buranın bir altına şöyle ne kadar uzun yapmak istiyorsanız o kadar uzun, kaç tane köylü yapmak istiyorsanız o kadar uzağa bir platform yapıyorsunuz ve bu en baştan söylemem lazım ama şimdi söylüyorum. Buranın 90 blok, bakın 90 blok yakınında bir yatak, bir çalışma masası tarz bir şey olduğu an her şey biter. Yani çalışmaz bunlar. Oradan iş alır, iş alır, hep karmaşa olur. Evet, platformu yaptık değil mi? Platformda burayla bir blok bırakıp bir sürü istediğiniz kadar yatak koyun. En az 3 tane koyun ki buradaki köylüler bir tanesini alsın. Şu bir tanesi de boş kalınca hemen sizin ona üzerine attığınız ekmeklerle yeni bir köylü yapsınlar. Şimdi aşağı inelim bakalım. Ben bunlara bayağı ekmek atmıştım. Evet, bir sürü köylü. Bir. Sen birsin. Sen ikisin. Sen üçsün. Sen dörtsün. Sen de beşsin. Herkes öldü lan, sen de öldü. Böyle bayağı iyi. Şimdi bu bu kadar mı? Aslında bir nevi bu kadar. Videoya bakamıyorum ya ne kadar olduğuna. Neyse. Aslında bu bir nevi bu kadar yani. Diyecek hiçbir şey yok çünkü çok basit.
He, derseniz ki ben buradan XP kasarım ya, kılıcım güzel diyorsanız şöyle bir yer yapmanız gerekiyor. Tabelaları kullanarak suyun gelmesini engelliyorsunuz. Köşeden deliği açıyorsunuz. Köylüler düşüyor aşağı. He, bunlara ekmek vermezseniz bunlar çiftleşmez. Ben bunlara bir ton ekmek vermiştim. Mesela ekmek. Alın bir stek ekmek. Kalpler çıkmaya başlayacak. Biraz uzak durmanız gerekiyor ki size bakmasınlar. Biraz sürebiliyor bu. Az önce gördünüz zaten çalışıyor falan. Yani sizin gözünüzün önünde şurada köylüler vardı yani yavru kediler falan kestim. Yani çalışıyor. O konuda sorun yok. Ben bloğun içindeyim. Ben bloğum. Bana aldanmayın. Neyse. Hatta dur bak şuraya düşeyim böyle. Beni hiç görmez. Buraya da böyle bir sistem yaptım. Böyle suyun gelmesini engelliyor. Köylüler de su aracılığıyla zuk buradalar. Yavru köylü oldukları için tabii. Şimdi diyebilirsiniz ya bunlara ne gerek var? Bunlar köylülerin bunları blok sanıyor ama burada böyle olursa üzerinde durabiliyorlar. Ama böyle olursa duramıyorlar. Ama bunu blok olarak gördükleri için buraya geliyorlar. Lık diye düşüyorlar. Su onları götürüyor, götürüyor ve buraya. Buradan da ayarladığınız yerden ister vurun, ister götürün bir yerde köylü ticarethanesi yapın. Ve köylü, neden köylü çıkmadı? Dur ekmeği atamadım herhalde. Ya oluyor zaten gördünüz de ben bunlara bir sürü ekmek atayım. Aa, stek stek ekmek. Dur hatta bir steği de elimle atayım. Basılı tutunca atıyor zaten biliyorsunuzdur. Bu arada prizmarinler güzel mi? Tek Pack'in böyle yaptı onları. Evet. Bir dahaki bölüm Experience Farm olacak. He bak bu bölüm size F5'e nasıl alınacağını göstereyim mi mobilde? Mobilde F5 almak bir tık zor ya. Ayarlara giriyoruz. Tabii açılması bir tık uzun sürebilir. Buradan hiçbir şeyle alakası olmayan videoya tıklıyoruz. Üçüncü şahıs arkadan, üçüncü şahıs önden var. Mesela üçüncü şahıs arkadan tıkladım. Evet. Karakterim böyle. Sırtı böyle. Ön yüzünü de göstereceğim birazdan. Hani yeni karakterimi beğendiyseniz söyleyin. Oo, çapraz yürümesi çok iyi ya. Şimdi bir de önden göstereyim.
Yorumlarda lütfen karakterime oylayın arkadaşlar. Güzel mi? Tabii önden ben kontrolü tam bilmiyorum. Biraz karışık önden. Hani Y ekseni falan olayı vardı ya. Y eksenini ayarlayınca yamuk oluyordu oyun. Öyle önden bir tık öyle. Size bir şey göstereyim bakın şimdi. İşte ben video çekerken de anca böyle olur. Matkap çalışır. Umarım sesi gelmiyordur ki bence %1 milyon ihtimal geliyor. Evet, matkap abi dinledik. Heh. Bakın size ne göstereceğim. Abi sen de ölçüm var mı? Buralarda bir yerde bir örs olması lazım. Allah Allah, örs yok. Şuradan şu. Geleyim buradan. Bu arada bir tane daha şey, pek bilinmeyen bir şey söyleyeyim. Örsü yüksekten düşürünce hasar alıyor. Neden adını üçlü yaptım sorgulamayın. Çünkü ben de bilmiyorum. Elytra yüksek, Elytra yukarıdan aşağı düşerken ne güzel shift'le. Bakın. Uy! Göklerde kar. Bakın bakın. Ya. Bu arada bunu yerde atamıyorum. Yerde shift yapsam kanat yine öyle mi? Öyle çok güzel ya. Bakın şöyle atalım. Göklerde kartal gibiydim. Neyse çok boş yaptım ama bence güzel bir şey oldu. Bakın. Hele şu görünüşe bakın abi ya. Uy, efendi geldi. Herkesi yendi. Bir de buradan atlayalım. Hop, efendi geldi. Herkesi yendi. Ezdi de geçti. Hop bam. Neyse. Bu videoluk da benden bu kadar. Lan uç he. Korktum bir an. Görüşürüz. Aa, oyun bug'a girdi. Uçar halde atınca bug'a giriyor bak. Aa, bug buldum, bug buldum. Ey, bug buldum hocam. Ey. Kafayı ne biçim tosladık. Neyse. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Neredeydi lan?